19 ve 20. Yüzyıldaki volkanik olaylar. Bu dönemlerde 3 tane önemli yanardağ patlaması yaşanmıştır. İlki 1883 yılında Krakatau patlaması, ikincisi 1963 yılındaki Surtsey patlaması, üçüncüsü ise 1991 yılındaki Pinatubo yanardağ patlamasıdır. Krakatau yanardağ patlaması 1883 yılında Endonezya'da meydana gelmiş ve bu patlama sonucu 35 bin insan yaşamını yitirmiştir. Surtsey patlaması ilk olarak 14 Kasım 1963 yılında İzlanda'nın güney kenarında meydana gelmiştir. Bu patlamadan birçok Avrupa ülkesi etkilenmiştir. Pinatubo yanardağ patlaması ise 1991 yılında Filipinler'de meydana gelmiştir. Bu patlama 20. yüzyılın en şiddetli patlamalarından biri olarak görülmektedir.